Prenses hayatı. Çok güzel bir kadın.
Gibi.
İşte oyuncu, evet, çok yakışıklı bir koca.
Prens bir koca.
İşte çok iyi bir ailenin oğlu, çok iyi bir denizci, işte çok iyi bir sporcu, çok havalı bir hani şey müessese var ve oranın ev sahipleri bunun çift ve her geleni böyle etkileyecek bir çift yani. Çocuklar, oğlanlar zaten iki lokum. Şimdi çerçeve çok büyülü ve vay anasını be dedirten bir çerçeve. Nedir?
Şimdi çok şükür gerçekten söylediklerinin hepsi doğru.
Evet.
Burada hani dışarıdan öyle gözüküyor diyeceğim bir şey çok şükür ki yok.
Evet.
Gerçekten Ethem çok iyi bir baba. Sen de biliyorsun bizzat gözleri dolan bir baba yani her çocuk için.
Kesinlikle öyle. Evet.
Çok şanslıyım ki hani müthiş bir kayınvalide.
Ay, buradan çok sevgiler yollayalım Zeynep anne.
Yani üstüme titreyen, yani üstüme titriyor.
Evet.
O yüzden aslında dışarıdan çok güzel gözüken ama ya zorlukları olmalı herhalde. Karadan ulaşımı olmayan bir adada kayınvalidesi, kocası, iki çocuğuyla birlikte bir bahçede yaşıyorum aslında. Fakat sevgi, saygı ve tabii ki hani aileyle artık bütünleşmiş olmam ve orada da eğleniyorum. Yani ben kayınvalidemle de çok eğleniyorum. Mesela ilk tanıştığımız zamanlarda yaşadıklarımızı böyle kahkahalarla ne olur şu masaya da anlatsana ben sana ne yapmıştım diyor.
Evet.
Artık o hale geliyoruz çünkü senin de bahsettiğin gibi başta önce onu bir espriye vuruyorsun. Artık karşı tarafa da o bir drama olarak değil de bir hikaye, yaşanmış bir renk olarak geçiyor. O öyle artık beynin de öyle kodlayarak gidiyor. Ama çok zor günlerim de oluyor hayatta. Kariyerimde de oldu, çocukluğumda da oldu. Ergenlik döneminin sancılı tüm süreçlerini ben de yaşamışımdır. Kırgınlıklarım da oldu. Onlarda biraz kapanıyorum. Yengeç burcuyum. Dışım kabuk, içim yumuşak et. Yan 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 gidiyorum.
Ya, ya, aile gibi. Ya, ya.
Evet, yan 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 gidiyorum. Bir yerlerde o şeyi yaşıyorum dolu dolu ama dışarı çıktığım zaman gülelim diyorum yani. Başka çok ağlarım.
Ağlar mısın?
Yengecim, yengece, yengece, yengecim. Yani artık evet senin yaşaman mucize falan diyorlar bana astrologlar.
Oy. Gerçek.
Çok fazla yani.
Evet. Çok kırılır ve belli eder misin?
Çok kırılırım. Belli etmemeye çalışsam da mümkün değil. Yani tırnaklarımdan, saçımın telinden, gözümün bebeğinin bakışına kadar anlarsın. Yani böyle bir travmatize olabilirim. Çok kırılganım, çok alınganım, çok hassasım. Anında bir fotoğraf çekip onun üzerine müthiş hikayesini yani yazıp, yaşayıp bir de bitirip sonra da üzerine mizaha çevirebilirim. Yani tüm süreci.
Ben bir tek mizaha çeviremiyorum. Ben de fotoğrafı çekip hikayemi yazıyorum ama sonunda ağzı yanan ben oluyorum.
Evet.
Mizaha çevirebilsem belki ben de kotaracağım.
İnsanları çok kolay analiz edebiliyorum ve her seferinde haksız çıkmak istiyorum. Ama görebiliyorum ve yanılmıyorum. O yüzden de daha baştan bir şey gördüğüm zaman tamam ben bu filmi daha önce görmüştüm.